Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda dik koordinat düzleminde f(x eşittir mutlak değer x artı iki artı mutlak değer x eksi üç fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre A B C D dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Arkadaşlar fonksiyonumuzda mutlak değerlerin kritik noktalarına bakmalıyız. X artı iki için arkadaşlar x artı ikiyi sıfıra eşitleriz. Buradan x eşittir eksi iki buluruz. X eksi üç için de arkadaşlar sıfıra eşitleriz. X eşittir üç buluruz. Arkadaşlar fonksiyonlarımız bu iki kritik noktada böyle uçlar yaparlar. Bakıyoruz x eksi iki o zaman arkadaşlar burası olabilir. Yani A noktasının koordinatları eksi iki virgül sıfırdır. B noktasının koordinatları da arkadaşlar üç virgül sıfırdır. D ve C noktalarının ordinatları buradaki fonksiyonun y eksenini kestiği noktanın ordinatına eşittir. Fonksiyon da y eksenini nerede kesiyor arkadaşlar? Bakın orijin burası. X eşittir sıfır için fonksiyon y eksenini kesiyormuş arkadaşlar. X gördüğüm yere sıfır koyarsam, yani f sıfır dersem burası ne olacaktır arkadaşlar? sıfır artı iki artı sıfır eksi üç olacaktır. Buradan da iki artı üç buluruz arkadaşlar. Burası da beş olacaktır. Demek ki arkadaşlar burası sıfır virgül beş noktasıymış. Şimdi arkadaşlar bize bu dikdörtgenin alanı soruluyor. Bakın A ve B noktalarını biliyoruz. İkisi arasındaki uzaklık ne kadar arkadaşlar? Şu uza- uzaklık. Bakın iki artı üç. beş birim uzaklık var arkadaşlar. D ve C noktalarının ordinatını bulduk arkadaşlar. C B uzunluğu da beş birim olacaktır. Buna göre bu dikdörtgenin alanı ne olacak arkadaşlar? Bakın bir kareymiş bu. Karenin alanı da beşin karesinden yirmi beş olarak bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt da C şıkkı olur.